Sprey parafin uygulamasında özellikle dikkat edeceğimiz bazı noktalar bulunmaktadır. Sprey parafin kendi özel cihazlarının dışında ısıtılmamalıdır. Cihazın özel kısmı sprey parafinin uç kısmını ısıtarak kıvama gelmesini desteklemektedir. Profesyonel kullanımda üçlü, altılı cihazları tercih edebilirsiniz. Cihazlarınızın içine sprey parafinlerinizi koyduktan sonra cihaz seviyesini en üst seviyeye getirerek yirmi dakika bu şekilde bekleyiniz. Arkasından cihazı dört derecede sabitleyerek işlem için hazır hale getirmiş olursunuz. Bunun dışında sprey parafinde özellikle işleme başlamadan önce emniyet kilidinin açılması önem taşımaktadır. Bu şekilde başlığın rahat çalışmasını sağlayabilirsiniz. Sprey parafin özelliği nedeniyle mutlaka uygulama sırasında müşterinize tek kullanımlık kullanıcı önlüklerini giydirmeniz tavsiye edilir. Parafin servisi biraz daha pratiklik gereken bir servistir. Bu nedenle bekleme yapmadan ve seri bir şekilde çalışmakta fayda vardır. Yakın mesafeden sıktığınızda aynı zamanda sıçramaları da engellemiş olursunuz.